Merhaba değerli takipçilerimiz. Baby to Go Paris kabin boy bebek arabasını göstereceğim. Ürünümüzün tentesi bu şekilde. İtme sapının olduğu yerde bebek izleme penceresi mevcut. Üründe ekstra bir güneşlik var tentede. beş nokta emniyet kemer sistemine sahip bu şekilde. Çocuk rahat inip binsin diye yandaki mandaldan ön barı açıp kapatabilirsiniz. Ürün ön ayak ayarı yapılabiliyor. Daha geniş açıdan göstereyim. Yeni doğan uyum, uyumunu görmüş oluruz. Ön ayak ayarı yapılabiliyor. Sırtında bir mandal var. Bu mandalı aşağı doğru ittiğinizde ürün tam yatış pozisyonuna gelmiş oluyor. Yani yeni doğanla da uyumlu olmuş oluyor. Ürün ön tekerleklerinde yine aynı şekilde süspansiyon mevcut. Bu sistem arkalarda da var. Burada bir klips var. Bunu yukarıya doğru kaldırdığınızda tekerlekler üç yüz altmış derece dönüşe geçmiş oluyor. Aşağı doğru yaptığınızda tekrar bunu kilitlemiş oluyor. Arkasında tek noktadan fren sistemi mevcut. Aşağı doğru bastığınızda iki tekeri birden kilitlemiş oluyor. Ürün içerisinde bebek arabasını taşımak için bir çanta bulunuyor bu şekilde. Yandan asmalı, normal çanta gibi oluyor. Arka tarafında ekstra bir ceplik mevcut. En güzel özelliği ürünün katlanması tabii ki kabin olduğu için. Burada bir emniyet düğmesi var. Buna basıyorsunuz, ürün aşağıya doğru iniyor. Sadece bu ön bardan tutup çekmeniz yeterli olacaktır. Bu şekilde bayağı bir küçülüyor. Aynı zamanda ekstradan da bebek arabasını taşımak için bir kol mevcut. Bu şekilde rahat sevk edebilirsiniz. Tekrar açmak istediğinizde yanda kilit var. Bu kilidi yukarı doğru kaldırıyorsunuz. Sadece koldan çekmeniz yeterli oluyor. Bu şekilde. Diğer tüm modellerimizi de albebek nokta com web sitemizden inceleyebilirsiniz.